Dünkü videoyu çekerken şöyle bir şey oldu. Videonun yarısındayken e, kameranın pili bitti. Ve hani kameranın pili dolduğunda akşamdı ve ben akşam videoyu çekmek istemedim. Yarın sabah çekerim diye düşündüm ama bu sabah da bir yere gittim ve gittiğim yere gözlüğümü götürdüm ve gözlüğümü orada unuttum. O yüzden gidip başka bir gözlüğümü aldım ve başka bir gözlüğümle şu an videoyu çekiyorum. Evet, bilmeniz gereken tüm şeyler bunlardı. Ee, ama eğer ki ben bu YouTube'da devam etmek istiyorsam yüksek ihtimalle sizin e, etkileşimlerinize ihtiyaç duyacağım. Ee, eğer ki video ilk bir gün içerisinde, kendi kanalım özünde söylüyorum, e, yüz izlenmeyi geçer ise çoğunlukla o video hiç yoktan hani önerilenlere daha sık çıkıyor. Bu yüzden de videoyu görenler adına söylüyorum. Videoyu beğenip yorum atarsanız veya tanıdığınız insanlarla kanalı paylaşırsanız bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Bir de YouTube'un bana sağladığı istatistiklerden gördüğüme göre e, videoyu izleyenlerin bir çoğunluğu kanala abone değil. Yaklaşık yüzde doksan beşin üzerinde bir sayıda. Yani kısacası eğer ki kanalıma abone olursanız ve yanındaki bildirim zilini açarsanız e, benim gelişmeme daha çok yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkür ediyorum. O zaman devam edelim. Şimdi son videoda hani S plus eklesem mi diye düşünmüştüm ama onun yerine A plus ekledim. Ki videonun sonunda da görmüşsünüzdür. Ee, tek bir farklılık olarak sevimli canavarları A'dan A plus aldım. Ki burada belirtmeye çalıştığım şey e, Toy Story iki, Toy Story birden daha fazla sevdiğimdi. Kayıp Balık Dory. Bu film e, bir kere izledim. İlk çıktığında izledim. Ve ondan sonra hiç Kayıp Balık Nemo'yu tekrardan izleyesim gelmedi bu filmden sonra. Hani kötü bıraktı aklımda hafiften diyebilirim. Bu yüzden hani bu filmi çok fazla sevmiyorum ve C'ye alacağım. Kayıp Balık Nemo. Kayıp Balık Dory'den sonra Nemo'yu da hiç izlemediğimi söylemiştim. İyi bir film olarak aklımda kaldı ama o Dory bir şeyleri değiştirdi gibi geliyor. Yani Pixar'ın bu on yıl içerisinde yaptığı birçok devam filmi önceki filmleri hani böyle kötü anılarla bıraktı diyebilirim. Ama dediğim gibi sırf Dory yüzünden Nemo'yu olduğundan daha iyi veya daha kötü bir film olarak değerlendirmek istemediğimden A katmanını alacağım. Yukarı Bak. Ee, şimdi bu film hakkında konuşurken dikkatli konuşmam lazım çünkü bu filmi birçok kişi bayağı seviyor. Ki sebebini anlayabiliyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir film. Hani Pixar'ın bir standardı varsa eğer onu Yukarı Bak belirlemiştir gibi geliyor. Hani bundan sonra çıkan modern filmlere baktığımda sürekli bir Yukarı Bak seviyesinde olup olmadığına bakıyorum. Çünkü o on yıl içerisinde yaptıkları filmleri bir düşünün. Hepsi çok güzeldi ve yaptıkları son güzel orijinal hikayeye sahip film Yukarı Bak'tı. Pixar ilerleyen yıllarda da tabii ki de Yukarı Bak gibi şeyler yaptı ama hani belli bir standart oturttu Yukarı Bak. Ama insanların ilk on beş dakikasının güzelliğine kapılıp hani bütün filmi bir başyapıtmış gibi değerlendirmesini fazla sevmiyorum. İlk on beş dakika çok güzel. Herkes gibi ben de çok seviyorum ama hani e, filmin geneline baktığımızda özel bir yanı yok gibi geliyor bana. Hani güzel, ortalamanın üstünde çok iyi bir yapım ki ben de A'ya alıyorum. Ama insanların bahsettiği o başyapıtı bir şekilde göremiyorum. Hani sanki biraz overrated gibi geliyor bana. Ee, Onward bir potansiyel vardı ve bu potansiyel harcanmış gibi geliyor sürekli. Filmin başında şöyle bir şey söylüyorlar. Hani Bir zamanlar sihir vardı, her insanın içinde sihir vardı ama daha sonrasında bu köreldi falan. Yani böyle bir hikaye anlattılar. Sonra dedim ki aa, bu böyle tembellikle alakalı bir şey mi anlatacaklar veya hani içli, içimizdeki sihir falan, hani güzel bir şeyler çıkabilir diye düşündüm. Ama daha sonrasında hani bir abi kardeş hikayesi falan anlatmaya başladılar bir anda. Ve hani bunu anlatırken de bence kötü anlattılar. Yani o kadar e, umursamamız gereken karakterleri güya umursayamadım. Sonucunda da filmi beğenmedim doğal olarak. Yani Turning Red. Pixar farklı bir şeyler deniyor. Takdir ediyorum ama bu öyle bir şey değil. Hani bak, teknik anlamda bence gayet güzel bir film. Hani farklı çizimler, farklı animasyon stilleri. Bunu takdir ediyorum. Bu güzel bir şey. Hem ciddi hem absürt olmaya çalışıyor. Ve çoğunlukla bunu animasyonlar başaramıyor. Tabii siz bir Shrek iki değilseniz eğer. Farklı bir şey yapma çabalarını takdir etmekle birlikte bu filmi çok fazla beğenmedim. Toy Story dört. Bu film ilk çıktığında hiç sevmemiştim. Çünkü hani o, o dönem böyle çıkan devam filmlerine karşı bir ön yargım vardı. Sebebi malum. Ama hani böyle ikinci ve üçüncü izleyişlerimde hani böyle yavaş yavaş filmi böyle seriden bağımsız olarak mı düşünmeye başladım yoksa harbi iyi bir film olduğunu düşünmeye mi başladım bilmiyorum. Ee, çok fazla keyif alarak izledim. Elbette sorunları var. İlk olarak e, bazı karakterler fazla görünmüyor. İkinci olarak da Buzz'ın e, Buzz'ı daha bir salak bir karakter yapmışlar ve bu pek hoşuma gitmedi açıkçası. Film izlerken en fazla hani irrite olduğum konu buydu. Ama onun dışında bence çok da kötü bir film değildi bence. İnanılmaz Aile iki. Çok basit bir şey söyleyeceğim. Kötü animasyonlar, kötü çizimler, kötü bir villain. Ama onun dışında bence oldukça eğlenceli bir senaryo. Ha tabii ki de hayal kırıklığı olması kaçınılmazdı. Çünkü e, filmin çıkışının üzerine hani on dört yıllık bir süreç geçmişti. Hani benim için on dört yıl değildi bu. Ben zaten filmle aynı yıl doğdum. Evet, filmle aynı yıl doğdum. Hani ama benim de bekleyişim bir sekiz on yıl bir şey olmuştu ve beklentilerim daha farklıydı. Ama yine de bence çok da kötü bir film değildi. Bu şekilde Sevimli Canavarlar Üniversitesi de aynı şekilde. Hani ne kadar gerek vardı bu filmlere veya daha iyi olabilirler miydi diye sorarsanız evet olabilirlerdi. Ama hani izlerken size şey dedirtmiyor. Ben bu filmi niye izledim ki şimdi dedirtmiyor. Inside Out. Şimdi bazı filmler vardır. Ee, iyidir, güzeldir, herkes tarafından sevilir. Ama hani sizin için ayrı bir önemi vardır ya. Inside Out benim için öyle bir film. Hani tabii de çok iyi bir film. Belli başlı problemleri vardır, eleştirebilirsiniz, saygı duyarım. Ama bir filmin size dokunması için veya sizi etkilemesi için illa eksiksiz olması gerekmez. Sadece doğru zamanda doğru yerde karşınıza çıkmış olması gerekir. Ve Inside Out benim için öyle bir film. Tabii ki de başka bir zaman çıksa, mesela şu an çıksa ben yine takdir ederdim. Ama bu kadar özel olarak bir sevgi beslemezdim gibi geliyor. Aynı şey misal Coco için geçerli. Coco da hani Inside Out'tan altta kalır yanı var mı? Bir iki tane var. Ama hani onun dışında bence çok e, birbirlerine yakın filmler gibi geliyor kalite anlamında. Inside Out'la hemen hemen aynı seviyede bir film ve kesinlikle izlemenizi tavsiye ettiğim bir film.
Ratatuy. Bu filmi birisine önerirken çok düşünüyorum. Hani bu kişi bu filmi hakkıyla izler mi diye. Yanlış anlaşılma olmasın. Hani bu filmi sadece öyle zekiler izler falan anlamında değil. Ee, bu filmi izlemek için gerçekten bütün odağınızı filme vermeniz gerekiyor. Mesela küçükken en az favorim olan Pixar filmiydi. Çünkü bir atraksiyon yok, bir sürükleyicilik yok. Daha çok hani böyle atmosfer ve karakterlerin motivasyonlarıyla ilerleyen bir film Ratatuy. Diğer Pixar filmlerinden çok daha farklı bir tonda. Ve hani anlayabiliyorum, beş yaşında altı yaşında bir Erdem bu filmi izlerken tabii ki de doğal olarak sıkılırdı. Hani on sekiz yaşında bir Erdem olarak izlediğinizde filmi aşırı derecede daha fazla seviyorsun. Soul. Bu film ne biliyor musun? Pixar böyle farklı şeyler deniyor dedim ya, işte Onward'da denedi, Turning Red'de denedi, Luca'da denedi. Hani farklı bir şeyler denerken hadi bir tane de böyle eskiden nasıl yapıyorsak öyle yapalım bir filmi demişler ve ortaya Soul çıkmış. Farklı şeyleri yaparken bence arada böyle bir film bence çok güzel oldu. İnanılmaz Aile. Şu anki Marvel filmleri veya farklı süper kahraman filmlerini izlerken çok fazla keyif alamıyorsam sebebi yüksek ihtimalle bu film. Bu film diğer süper kahraman filmlerinden eksiği yok, artısı var diyebilirim. Özellikle günümüz Marvel filmlerinden örnek vereyim. Çoğunlukla böyle hani şaklabanlıklar, şakalar falan birçoğumuzun hoşuna gitmiyor. Bu film ne tesadüftür ki Disney Pixar'ı satın almadan önce yapıldı. Evet, Disney yayıncılığını yaptı ama hani öyle çok bir e, parmağı yoktu bu filmlerde. Ve Disney satın almadan önce yapılan bir film olduğunu her yönünden belli ediyor. Hani olabildiğince ciddi, olabildiğince az şaka barındıran, olabildiğince belli bir tonda sürükleyen bir film sizi. Uzun zamandır izlemediyseniz bence mutlaka izleyin. Daha önce hiç izlemediyseniz hani farklı sebeplerden dolayı kesinlikle izleyin bu filmi. Wall-E hakkında fazla konuşmayacağım çünkü hani izlememiş veya sevmiyor olamazsınız bence. Hani gerçekten Pixar'ın peak noktası diyebileceğim bir yer. Hani objektif olarak bakarsak en iyi yönetilmiş, en iyi hikayeye sahip, en iyi karakterlere sahip. Tam olarak Pixar'ın en iyi filmi midir diye sorarsanız objektif olarak kesinlikle evet derim size. Ve evet, benim katman listem tam olarak böyleydi. Farklı düşünceleriniz olabilir. Bu düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Aynı anda bir sonraki katman listesi videosunun ne hakkında olmasını istiyorsanız onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve bu tarz videoların devamını istiyorsanız tabii ki de like atıp kanalıma abone olup insanlarla kanalımı paylaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.